Ah! Oh. Ah. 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 Ma. Mamma mia.
O mantara dokunma yoksa ölürsün. Ah, oh. <laughs> Bunlar gayet iyi.
Küçük bir mantar adam. Küçük mantar adam benimle konuşuyor.
Tanıştığıma memnun oldum. Ben Toad.
Ee, Mario? Peki aslında bu bir rüya değil mi?
Acıttı değil mi?
Evet.
Öyleyse hayır.
Yani burası
Mantar Krallığı.
mantar ha? Cidden mi? Kaderin cilvesine bak. Merhaba. Aslında ben kardeşimi arıyorum. Aynı bana benziyor. Sadece birazcık uzun. Yeşil ve korkak. Bir borudan geçerken kaybolduk. Karanlık bir yere doğru gidiyordu. Ve şeyler vardı.
Dur dur. Bekle. Bak bu kötü haber. Kardeşin karanlık diyara düşmüş. O bölgeyi Bowser yönetiyor.
Bowser mı?
O bildiğin en kötü, zalim ve rezil canlıdır. Heh.
Ah!
Seni prensese götüreceğim.
Ah!
Sana yardım eder. O her şeyi başarır.
Oh! Prenses? Oh!
Hadi gel Mario. Büyük maceramız şimdi başlıyor.
Sabırlı ol Luigi.